Meleğim, canım kızım. Şu an çok tepkilisin, çok kırgınsın, çok kızgınsın. Bana, babana, belki de tüm hayata karşı. Ben yaşadığımız tüm zorlukları konuşalım, birlikte aşalım istiyorum. Ama nafile. Sen yine suskunluğa gömüldün. Konuşmuyorsun. Kendini tamamen kapattın, kaçıyorsun benden, annenden. Kızım olduğunu öğrendiğinden beri bir kere bile sarılmadın bana. Bunun benim için nasıl bir acı olduğunu anlatamam sana. Kızım, meleğim. Bak benim içim parçalanıyor. Konuşamadığın gibi sana anlatmak istediklerimi de dinlemiyorsun. Ben ne yapabilirim ki? Başka çare bulamıyorum. Bugünler geçip geriye bakman gerektiğinde ne hissettiğini anla diye kaydediyorum bunu. Belki, belki sana saçma gelecek. Belki hiçbir zaman izlemeyeceksin. Bilmiyorum. Ama kendimi sana bir şekilde anlatmak zorundayım ve aklıma başka bir yol gelmedi. Bunu ne zaman izlersen izle. Sana hayatım boyunca değişmeyecek bir şey söyleyeceğim Meleğim. Seni de, babanı da çok seviyorum.
Peki insan korkularından kurtulduğunda ne olur biliyor musun kızım? Değişir, büyür. Artık dünyaya bambaşka bir gözle bakmaya başlar. Kalbinin sesini dinler. Senin sevgin, babanın sevgisi, beni bunlar değiştirdi. Bunlar büyüttü. Siz benim dünyama ışık oldunuz, bana sevmeyi öğrettiniz. Baban çok yıprandı, uzaklaştı. Dinlemedi beni, dinletemedim kendimi. Senin de küçük yüreğin kaldıramadı bu kadar acıyı. Kapandın içine. Ayrı düştük birbirimizden ama... Ama biliyorum ki bizim gönüllerimiz her zaman bir meleğim. Artık tek bir amacım var, o da hayallerimizi gerçekleştirmek. Emre ile aramızdaki her şeyi düzeltip evlenmek. Sana ve babana kavuşmak ve bir daha asla ama asla ayrılmamak. Kimsenin bizi ayırmasına izin vermeyeceğim meleğim. Başarabilir miyim bilmiyorum ama sizden, yani sevgiden aldığım güce güveniyorum kızım. Bu güç, bu sevgi o kadar büyük ki üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir zorluk yok bizim. Bunu yarın da izlesen, yıllar sonra da izlesen, emin ol hayatım boyunca sizi hep çok seveceğim. Bundan bir gün bile hiçbir zaman şüphe etme kızım, olur mu? Ben sizin sevginizle yaşıyorum. Ve ne olursa olsun, nerede olursak olalım, son nefesimi versem bile sevgim sizinle kalacak. Çünkü bizim sevgimiz ölümsüz meleğim. Babam ve sen bu dünyadaki benim her şeyimsiniz. Ve her zaman öyle kalacaksınız. Sizi çok ama çok seviyorum.